Hollanda'da çarşamba günü sandık başına gidiliyor. Koalisyon ortaklarının göç politikası konusunda anlaşma sağlayamaması üzerine 22 Kasım'da 26 partinin katılımıyla yeniden seçim gerçekleştirilecek. Seçimlere kısa bir süre kala kamuoyu yoklamalarına göre ırkçı ve İslam düşmanı Geert Wilders liderliğindeki aşırı sağcı Özgürlük Partisi PVV en büyük dört partiden biri. İlk sıra için Dilan Yeşilgöz'ün lideri olduğu VVD ile eski Hristiyan Demokrat politikacı Peter Omtzigt'in Yeni Sosyal Sözleşme Partisi yarışıyor.
Er wordt hier wel eens gezegd, je moet geen kleine fracties hebben.
Eski Avrupa Komisyonu üyesi Frans Timmermans'ın liderliğinde seçime giren İşçi Partisi ile Yeşil Sol Parti İttifakı ise anketlerde 3. sırada yer alıyor. Wilders'in partisi 4. sırada bulunuyor.
We need to stick together as Europeans.
PVV'nin yaklaşık 17-18 milletvekili çıkarması, koalisyon görüşmeleri konusunda kilit partilerden biri olması bekleniyor. Kabinede yer almak isteyen aşırı sağcı siyasetçi Geert Wilders de İslam hakkında görüşlerinden taviz vereceğini açıkladı.
Laten zien. Bussen die worden vernield.
Aşırı sağcı Wilders önceki seçim programında İslam ülkelerinden sığınmacı veya göçmen alınmayacağını söylemişti. Camiler, İslami okullar ve Kur'an-ı Kerim aracılığıyla İslami ideolojinin yayılmasının yasaklanacağı, kamuda başörtü yasağı uygulanacağı, sığınma taleplerinin durdurulacağı ve sığınmacı merkezlerinin kapatılacağını ifade etmişti.
Und ich glaube, wir müssen halt diskutieren, wie wir Frieden schaffen können.
Aber was sagen Sie zu dem, was Erdogan
Almanya İslam Konseyi Başkanı Burhan Kesici, Almanya'da siyasetçilerin sürekli olarak camilerin kontrol edilmesi ve imamları tartışmaya açmasını siyasileri araçsallaştırdığını ve bunu yanlış bulduğunu söyledi.
Einige haben es getan, einige haben es nicht getan. Und was wir Also die
Wer denn zum Beispiel? Wer denn zum Beispiel? Nein, das wird immer wieder erwähnt in der Diskussion, aber ich kenne die islamische Landschaft in Deutschland.
Ich habe Ihre Presseerklärung gelesen.
Nein, Nennen Sie bitte Fakten.
Die haben viele Tage
Ich meine, das hören wir immer wieder. Wir stehen unter Beschuss, wir stehen unter Vorbehalt. Und ich möchte Fakten hören.
Almanya Kamu Televizyonu ZDF'nin Morgen Magazin programına katılan İslam Konseyi Başkanı Kesici, Müslüman cemaatlerin siyaset ve toplumla birlikte çalıştığını ve toplum üzerinde olumlu etkiler ortaya koyduklarını söyledi.
Die Imame haben sehr lange positiv in die Gesellschaft hineingewirkt und ich glaube, sie waren auch eine Konstante, um sozusagen bestimmten Problemen vorzusorgen. Und die Diskussion ist, glaube ich, nicht berechtigt. Man kann darüber reden, wie man sozusagen mehr in die Gesellschaft hineinwirken kann, wie man sozusagen
Camilerin, İslami cemaatlerin genel olarak daha sıkı kontrol altına alınması yolundaki bir soruya cevap veren Burhan Kesici,
werden, insbesondere weil wir gerade Diskussionen um Israel-Palästina haben, wo muslimische Gemeinden unter Druck stehen, finde ich das ein falsches Signal. Aber ich glaube, man müsste schauen, was sozusagen abgelaufen ist, damit so eine Razzia auch berechtigt ist.
Türkiye'den gelen imamların problem oluşturduğu yolundaki sorulara da cevap veren Burhan Kesici, imamların toplumsal olarak olumlu etkileri bulunduğunu, hatta bazı sorunların önlenmesinde de sabit bir rol oynadıklarını bildirdi.